Yapıyorum arada bir jest. Yallah. Sorunun ne, hadi kısa kes. Yallah. Uğraşamam dırdırımla, hadi buradan yallah. Uza görsün o halim. Yallah. Nasıl oldu bak halim. Yallah. Yapalım mı safari? Yallah. Hadi yürü hadi yürü hadi yallah. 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 Yallah.
Baytak teşekkürler. Baytak teşekkürler Baytak.
Alayına çekiyorum rest. Yallah.
Nigar teşekkürler. Baytak teşekkürler.
Ya ne yapalım abi, böyle bir topluluk işte, içeride oturuyoruz. 4-5 kişiyiz ama grubun içinde farklı insanlar var. Yukarıdan bir ses yükseldi. I'm your Shago, Shago, I'm Shago Pablo.
Like narco, narco, got dope like Pablo. Pablo, cut dope like Pablo. Cut dope, chop tree with the Draco. Draco, on the triple like the narco.
Baytak teşekkürler Baytak.
Got dope like Pablo. Pablo, cut dope like Pablo. Cut dope, chop tree with the Draco. Draco.
Triple like the narco, narco, got dope like Pablo. Pablo, cut dope like Pablo. Cut dope, chop tree with the Draco. Draco, on the north got the narco, narco, got dope like Pablo. Pablo, cut dope like Pablo. Cut dope, chop tree with the Draco.
Dayan teşekkürler.